Yine bir En Şık Kim'de birlikteyiz. Miray, ne haber?
Anneciğim. İyiyim sen?
İyi, kazasız belasız atlatabilecek miyiz bugünü de acaba?
<laughs> Yani hayırlısı. Genelde bir şekilde hallediyoruz.
Ama çok güzel mesajlar geldi yine. Sana da geldi, bana da geldi.
Evet, her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hadi o zaman başlıyoruz. İlk yorumumuz Zerrin Tekindor. Buyursunlar.
Çok beğeniriz.
Çok beğeniriz.
Evet.
Ama aşkla işi karıştırmıyoruz.
Tabii.
Yani
Yani biz hiç anlayamadık, değil mi?
<laughs> bu kombini anlayamadık. Kendisinin hayranıyım. Lakin bu kombini neye göre yaptığını bilemiyorum. Ama, ama hayranlığım ona her şeyi de yakıştırıyor.
Aslında heh, tamam evet ama ceketinin kahve olup ayakkabılarının da kahve olmasını uydurmuş.
Onu da söyleyeyim. Evet.
Altına jean giymiş garanti. Üzerine de mor falan yok. Toparlayamadık.
Olmadı mı?
Olmaz.
Ama ona yakışmış ya. Ya işte tabii aslında var ya, böyle hayran olduğun insanı yorumlarken duyguların devreye giriyor.
Yani tarz kadın. Aynen.
Halbuki öyle bir şey olmaması lazım. Profesyonel.
Çat çat söyleyeceksin.
Olmadı olmadı demek lazım.
Evet.
Ama ne bileyim ya, olmuş.
Yani o zaman şöyle, puanlarda çok uçmadan iyi bir puan verilebilir.
Yani fena değil. Heh. Tamam. Verilebilir.
Mesela altı gibi.
Mesela, mesela yedi gibi. Verdik gitti.
Evet efendim, sırada Jennifer Lopez var.
Sırada Jennifer Lopez var.
Ya işte ben arı sokuyordu beni az önce.
Ya. <laughs> Seni kaşla göz arasında arı sokuyordu.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet, kaldığım yerden devam edeyim.
Ya anneyle konuşurken dikkat edeceksin.
Dikkat edeceksin.
Bak diline eşek arısı soksun diye atasözü var.
Doğru. Sokar. <chuckles> Evet, daha başlamadan bitti.
Hı.
Ee, Jennifer Lopez'deyiz. Pek görmeye alışık olmadığımız bir tarzla görüyoruz kendisini bu sefer. Vallahi tanıyamadın değil mi ilk bakışta?
Jennifer Lopez nerede dedim ayol?
Değil mi?
Evet ama şahane, baksanıza güzel değil mi?
Evet ama hoş olmuş. Çok.
Her şeyi çok elegan değil mi? Ayakkabısıyla, çantasıyla, broşuyla, küpesiyle, şapkasıyla harika.
Gerçekten harika.
Harika.
Söyleyecek hiçbir şey bulamadım.
Hiçbir şey yok. Şunu giy, çık, elegan. Verdim gitti koca bir on puan.
on. Ya anlaştık mı anne?
Üh!
Hmm.
Sıradaki.
Evet, sırada Aslı Enver var. Yeni dizisinin lansman gecesinde görüyoruz kendisini. Çok şık bir siyah ceket elbise, altına giymiş topuklularını. Çok safe bir kombin ama yakışmış.
Ben bu kombini Hadise'nin üstünde de gördüm.
Evet. Aa, bravo anneciğim.
Yanılmam.
Sen kimle konuşuyorsun diyorsun değil mi?
Sen ha, gelirken ben takla atarak dönüyordum.
Sen, ee, ben dönüyorum. <laughs> Evet, doğru doğru.
Küçük hanım. E şimdi ister istemez şöyle bir baktım da.
Doğru.
Şimdi Hadise'nin üstündeki de gözümün önünde. Aslı Hanım'ınki de gözümün önünde böyle. Yani bilemedim.
Vallahi açıkçası
Ee, kombin güzel de.
Ne kadar yakışmış emin olamadım.
Aa, sen Hadiseye daha çok mu yakıştırdın?
Evet, kesinlikle. Tabii canım, açık ara alır ya.
Gerçekten mi? Vallahi ben de nedense bu elbiseyi daha naif bir kadının üstünde görmekten çok mutlu oldum.
Ama elbisenin kimliği gitmiş.
E olsun, hoş olmuş.
Kimliksiz bir elbise haline gelmiş. Yani ben e, look'u beğendim.
İlla çok hatlı bir kadın mı olması gerek?
Bak şimdi burada madem yorum yapıyoruz, tam yapalım.
Açık konuşalım diyor şimdi.
Açık konuşalım.
Evet.
E, kombin güzel ama taşımak denilen hikaye daha önemli ya. Yani ben Aslan'da bunu çok yakıştıracağım diyemiyorum yani.
Öyle mi?
Yani diyemedim maalesef.
Vallahi ben etkilenmeyeceğim hanımefendinin bu yorumlarından. Dolayısıyla ben arkasındayım Aslı Hanım'ın. Çok yakışmış, çok beğendim. Bence çok tatlı olmuş.
Ayol o kadar yakışmamış ki kombini harcıyorum şu anda yedi vererek.
Aa, e yedi bile çok verdim.
Devam et.
Ben veriyorum sekiz.
Ah, hadi bakalım.
Sırada Emma Stone var. Pek bayılırım. Onun o filmlerinin şarkılarıyla hayatım geçiyor. Ve şimdi bu renk saçlar, bu renk bir elbise, ayağını da giymiş, saçlarıyla benzer renk bir bronz ayakkabı. Ne diyorsun anneciğim?
Bu kadar kötü dikiş nasıl olur diyorum.
Aa,
Bu kadar kötü dikiş olamaz diyorum.
bir de markasını söylesem.
Bu markaya, bu paraya, bu dikiş olamaz diyorum.
Haklısın.
Bizim ter, terzilerimize kurban olsunlar diyorum.
Haklısın. Çok doğru söylüyorsun.
Yemin ediyorum en kötüsü bile iyidir.
Gerçekten. Değil mi?
Bu ne ya?
Değil mi?
Yani tamam güzel, şık falan ama benden asla asla geçer alamaz. Veriyorum, çok da uzun konuşmak istemiyorum. Dört.
Ay o kadar da yapamam. Ben veriyorum beş. O da sevgimden. Sırada Engin Akyürek var. Aslı Enver'in dizideki partneri. Yani aslında bir yan yana da koyup düşün. Onun için söylüyorum bunu. Tamam.
Koyamam. Onu kimsenin yanına koyamam.
Niye, çok mu beğendin?
Tabii. Niye koyacağım?
<laughs> Banu Noyan'dan şok sözler.
Niye yanına? Niye yanına koyayım canım? Niye öyle bir hayal dünyamı daraltayım? Niye yanında biri olsun?
Aa, aa, değil mi?
Tabii ben onu birebir böyle görüyorum işte.
Tek olsun. Tabii tabii haklısın. Ben çok iyi anlıyorum.
Allah Allah. Niye beni hem şey yapıyorsun böyle? Yok yanında gör, yok önünde.
Öyle mi? Öyle mi?
Lütfen karışmayın hanımefendi. Benim görüşlerime karışmayın.
<laughs> Ben çok beğendim.
Çok, çok, çok.
Harika.
Hem de nasıl şık. Duruşuydu, pozuydu, e, uyumuydu. Harikulade.
Gerçekten çok yakışmış.
Bunu tabii taşımak için uzun bacaklı adam olmak lazım.
Tabii, tabii.
Uzun bacaklı adam olmazsanız bu olmaz.
Ve altına giydiği ayakkabının da tam buna uygun olması.
Tam.
İşte kaç bölümdür konuştuğumuz konunun birebir örneği olması gereken bu. Dolayısıyla benden alır on.
Benden de alır on, yanında da yıldız. Evet, geldik Feryal Hanımcığıma. Gayet basic bir triko. Merserize kazak giymiş galiba. Altına gri pantolonunu giymiş. Tabii hanımefendi çok zarif olduğu için aslında üstünde her şey çok e, yakışıyor.
Evet. Çok.
Ben çok beğeniyorum açıkçası.
Aynen öyle. Ben de.
Hani bu puan vermek için e, bir kombin olmamalı.
Gerçekten çok beğeniyorum.
Bu bir kadının asaletinin göstergesi olmalı diye düşünüyorum.
Gerçekten öyle. Çok doğru.
Çok beğeniyorum. Makyajıyla, aksesuarlarıyla zaten her giydiğini de yakıştırıyor.
Aslında biz hep diyoruz ya less is more. Yani az aslında zaten çok.
Çoktur.
Dolayısıyla çok bir şey yapmaya gerek yok bazen, taşımak yeterli. O yüzden galiba çok beğendi.
Onun için sekizi verdim, gitti.
Ben de dokuzu verdim.
Buyursunlar küçük hanım, en şık kiminiz kimdir?
Yine bir kavga anına geldik. Acaba senin kim?
Ya ben sana soru soruyorum. Soruya soruyla karşılık verilmez.
O zaman söylüyorum.
Söyle.
Acaba aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Sence ne düşünüyorum?
Ben bilemiyorum. Hiçbir zaman bilemediğim gibi, <laughs> hiçbir zaman bilemediğim gibi yine bilemiyorum.
Merak ediyor musun? <laughs> Hayır canım, ben o kadar böyle her şey yüzünden okunan biriyim. Nerede bilemiyorsun?
E tamam ama bu konu olunca biliyorsun akan sular duruyor. Banu Noyan bir anda birinin savunucusu oluyor.
Tamam. Evet.
O yüzden ben söylüyorum. Benim en şıkım bugün Engin Akyürek.
Şimdi benim de şıkım Engin Akyürek tabii ama Jennifer Lopez'i görmezden gelebilir miyim?
E, buyurun.
Müsaadenizle iki en şık kim seçebilir miyiz?
Seçebiliriz.
Seçebilir miyiz?
Seçeriz.
Seçtik gitti. Alkışlar, kıyamet, konfetiler
Uh, evet. Bugün de atlattık.
böyle biter.
Bye bye.